Emeklilik Hayalleri izleyiciler. Burası Cunda Adası. Zeytin bahçeleri, sahiller betonlaşmış. Burada zeytin bahçeleri. Belki iki yüz yıllık zeytin ağaçları. Bir zaman adanın tek gelir kaynağı olan zeytin ağaçları. Burada zeytin bahçeleri. Bu da Antep fıstığının ağacı. Bu da meyveleri. Daha yeni oluşuyor da. Emeklilik Hayalleri izleyici. Bunu da üzüm bağları. Ya filizlenmiş. Bu da yel değirmenleri herhalde. Yel değirmeni. Herhalde bunda yel değirmeni zeytin ezmek için kullanıyormuş zamanında. Ofisleri. Burada fıçılar, yağlar. Hmm.